Üslü sayılarla iki tane video paylaştım. yirmi soru. Şimdi on soru daha yapacağız arkadaşlar. Bununla beraber otuz tane soru çözmüş olacağız. Büyük oranda soru tarzlarının hepsini görmüş olacaksınız. Umarım faydalı olur kıymetli arkadaşlarım. Şimdi yirmi birinci sorumuz, yani bu videonun ilk sorusu şöyle. Kesir çizgisinin üst tarafında iki üzeri beş artı dördün dördüncü kuvveti artı sekizin üçüncü kuvveti. Evet. Alt tarafta ise on altının karesi var. on altı üzeri iki. Evet, şimdi yukarı ve aşağıya baktığımız zaman bunların hepsi ikinin katları değil mi? Evet, iki üzeri beş, dört üzeri dört, sekiz üzeri üç, on altı üzeri iki. Bunların hepsi, yani on altının karesi, sekizin küpü falan. Bunların hepsi ikinin üstlerinden birileri değil mi? Evet. O halde diyorum ki ben bunların hepsini iki tabanına benzetmeye çalışacağım. Böyle yaparsam çok rahat yaparım. Yoksa sekizin küpünü alıp dördün dördüncü kuvvetini alıp işte toplayıp sonra sadeleştirip falan çok uğraşırsınız. Gerek yok. Bu işin pratiği de püf noktası da budur. Evet. dört dediğimiz ifade ikinin karesiydi. ikinin karesinin dördüncü kuvveti ne demek? ikinin iki, ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti. Yani üstlerin çarpımı ne demek? ikinin karesinin dördüncü kuvveti dört kere iki sekiz yapar. Doğru mu? O zaman ikinin sekizinci kuvvetidir. Bu sekiz dediğimiz ifade ikinin küpüydü. ikinin küpünün bir de küpü varmış. Küpün küpü demek üç kere üç dokuz demek. O zaman ikinin dokuzuncu kuvveti de burasıdır. O halde yukarıyı düzenlersek şöyle yaparız. En küçüğümüz kaç? iki üzeri beş mi? iki üzeri sekiz mi? iki üzeri dokuz mu? Hangisi küçük? Tabii ki de iki üzeri beş küçük. O halde iki üzeri beş parantezine alırım. iki üzeri beşten geriye ne kaldı? bir kaldı arkadaşlar. Hocam bir nereden kaldı? bir şuradan kaldı. bir demek iki üzeri sıfır demek. Evet, beşini aldık, sıfır kaldı. Dolayısıyla iki üzeri sıfır da bire eşittir. Yani burada bir kaldı. Artı iki üzeri sekiz de beşini aldım, üç kaldı. iki üzeri üç kaldı. Yani ikinin küpü kaldı. Artı iki üzeri dokuzdu. beşini aldım. dokuzdan beşi alırsam dördü kalır. iki üzeri dört de burada kaldı. Bölü çizgimi çektim. Aşağıda on altı var. on altı demek ne demek? iki üzeri dört demek. Onun da ikinci kuvveti. dört kere iki sekiz. Yani iki üzeri sekiz de burada mevcut. Doğru mu? Evet. iki üzeri sekiz. Şimdi iki üzeri sekizi yukarıya gönderirsek sekiz yukarı eksi gidecek ama gerek yok. Göndermeyelim. Şöyle, yani negatife döndürmeye gerek yok. Şöyle arkadaşlar. iki üzeri beş ile iki üzeri sekiz sadeleşecek. sekizden geriye üç kalacak. beşini götürürsek. Tamam mı? Sadeleştirmek budur zaten. iki üzeri şu, şu demek zaten. Onu da göstereyim. iki üzeri beş çarpı iki üzeri üçtü bu zaten. beşleri götürdük. iki üzeri üçümüz kaldı. iki üzeri üç de zaten sekize eşittir. Yukarıda neyimiz var? iki üzeri dört nedir? on altı. iki üzeri üç nedir? sekiz. bir daha on altı, sekiz daha yirmi dört, bir daha yirmi beş. O zaman yirmi beş bölü sekizi görürsünüz. O da E seçeneğinde var arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çok rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Devam ediyorum arkadaşlar.
Evet, yirmi ikinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar kesir çizgimin üstünde altı üzeri altı ile beş üzeri üçün çarpımı var. Yani altının altıncı kuvvetiyle beşin küpü çarpılmış. Kesir çizgimin altında ise on ikinin küpüyle on beşin karesi var. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. on iki dediğim sayı aslında altı ile ikinin çarpımıdır. E on beş de üç ile beşin çarpımıdır. O halde bunları bir çarpanlarına ayıralım. Yani yukarıdaki ifadelere aşağıdakilerle birbirine benzetmeye gayret edeceğim. Şöyle arkadaşlar, yukarıdaki ifademi bir olduğu gibi yazayım. altı üzeri altı çarpı beş üzeri üç mü var? Evet. on iki dediğim sayıyı ben altı çarpı iki şeklinde yazar. Üzerlerine de üçü atarsam bu ifadeyi çarpanlarına ayırmış olurum. Yani altının küpüyle ikinin küpünün çarpımı on ikinin küpü yapar. Üstleri aynı, tabanları çarpmışız. Evet. Burada neyimiz var? Burada da yine üç çarpı beş olarak düşünürsek beşin e, karesi ve üçün karesi mi? Evet, üçün karesi. Arkadaşlar böyle bir durum söz konusu şimdi. Yukarıdan aşağıya bir sadeleştirme yapabiliriz. altının küpü var. Gider. Yukarıda altının altıncı kuvveti var. Burası da altının kaçı kalır? Küpü kalır. üçünü gönderdik, üçü kaldı. Burada beşin karesi var. Gider. Yukarıda beşin küpünden beşin kendisi kalır. beşin birinci kuvvetidir yani. Bitti. Peki aşağıda yukarıda başka neler var? Şimdi burada ikinin küpü var. Burada üçün karesi var. Hani çarpabilirsiniz, açabilirsiniz ama şu altıyı düşündüğünüz zaman altının küpünü ben ne yapayım? ikinin küpüyle üçün küpü şekline getireyim. altının küpünü bu şekilde açtım. Aşağıda da ikinin küpü var. O onu götürsün. Aşağıda üçün karesi kaldı sadece. Yukarıda üçün üçüncü kuvveti var. O halde kare küpü yukarıya doğru gittiğinde teke düşürecek. Yani yukarıda bir tane üçümüz kalacak. Ve bir tane de beşimiz var arkadaşlar. Bir tane üç ile bir tane beşin çarpımı var yani. Başka da bir şey kalmadı elimizde. O da üç kere beş on beş yapar. Sorumuzun cevabı olur. Bu da C seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. Yani bunları açar da sadeleştirirseniz çok rahat yaparsınız. Emin olun ben anlattığım için sürüyor ama yoksa on beş yirmi saniyede bu soru çözülür, biter gider yani. Zor sınavlarda çıkıyor bu tür sorular. Gerçekten yani kolaydır aslında. Bilmeniz gereken neyi ne zaman nerede kullanmanız gerektiğidir. Onu yaparsanız çok rahat yaparsınız arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Evet, bu soru zorlayabilir belki. Çünkü bilmemiz gereken bazı özellikler vardı burada. iki üzeri parantezin içerisinde ilk önce soruyu detaylı bir şekilde okumaya gayret edeceğim. Şimdi bir kesir çizgim var ki kesir çizgimin üzerinde iki tane ayrı ayrı parantezler var. Parantezlerden bir tanesinin içerisinde iki üzeri eksi bir eksi iki üzeri eksi üç var. Ama bu iki üzeri eksi bir ve iki üzeri eksi üç parantezli bir ifadenin üzerinde değil. Yani bu eksi birler eksi üçler parantezin üstünde değil. ikinin ve diğeri de yine ikinin üstünde. Yani ikinin üzerinde eksi bir var. Parantez yok bu arada. Parantez bunun tamamında var. Evet. Çarpı devamında yine büyük bir parantezim var ki içerisindeki ifadelerin üç üzeri eksi bir eksi üç üzeri eksi iki var. Arkadaşlar parantez dediğim gibi bu ifadenin tamamında ve bu ilk söylediğim parantezle ikinci söylediğim parantezin çarpımı durumu söz konusu. Kesir çizgimin altında yani paydada da ne var? iki üzeri eksi bir Eksi üç üzeri eksi bir. Burada da parantez yok. Şimdi arkadaşlar ilk önce soldaki parantezden başlarsak. Yani şu parantezin içerisindeki ifadem iki üzeri eksi bir eksi iki üzeri eksi üç. Bu ifade rasyonele dönecek. Çünkü iki üzeri eksi bir ne demek? bir bölü ikinin birinci kuvvetidir. O da aynısıdır. Yani bir bölü ikidir. Ters çevirdik. Eksi, eksi olduğu gibi durur. Çünkü bu ifade eksi üç, yani üssü eksi üç var ya, ikinin üzerindeki eksi üç sadece ikinin eksi üçüncü kuvvetidir. Bu eksinin de değil. Çünkü arada parantez yok. Şöyle bir parantez olaydı eksi ikinin eksi üçüncü kuvveti olurdu. Dolayısıyla bu sadece ikinin eksi üçüncü kuvveti. Parantez olmadığı için. O yüzden ikiyi ters çevirdim. bir bölü iki, onun da küpü ne demek? ikinin küpü iki üzeri üç. O da sekizdir zaten. Birazdan göreceksiniz. Peki bu birinci parantezimde çarpı devamında diyor ki üç üzeri eksi bir. üçün eksi birinci kuvveti ne demek? Rasyonel ters çevirdim bir bölü üç. Eksi var. Bak yine aynı şekilde. Eksi parantezin içerisinde olmadığı için sadece üçün üzerindeki eksi ikiyi kabul edeceksiniz. O da bir bölü üçün karesidir ki o da bir bölü üçün karesi ne demek? bir bölü dokuz demek. Bunu göstermek için açıkça açtım arkadaşlar. Bölü çizgim var. Bölü çizgimin altında da iki üzeri eksi bir var. iki üzeri eksi bir ne demek? bir bölü iki demek. Eksi üç üzeri eksi bir var. üç üzeri eksi bir ne demek? bir bölü üçün birinci kuvveti, o da bir bölü üçtür. Evet, işlemi biz bu hale geldi arkadaşlar. İşlemi bu halden e, normal artık rasyonel sayılarda işleme döndürdük. Yani üslü ifadeler rasyonele döndü şimdi. Buradan yapmamız gereken işlem ikinin küpü var burada. ikinin küpü kaçtı? sekizdi arkadaşlar. Değil mi? Şurası sekiz. bir bölü ikinin küpü. Evet. bir bölü iki eksi bir bölü ikinin küpü var ya, bu ikinin küpü sekizdir arkadaşlar. Onu yazayım şöyle. ikinin küpü şurası sekizdir. Bu ikinin, üçün karesi var. Burası da dokuzdur. Değil mi? Evet. Şimdi onları görmeyin artık. bir bölü sekize bir bölü dokuz gibi düşünün o ikinin küpleri ve üçün karelerini. Nihayetinde payda eşitlediğiniz takdirde burayı dört ile genişletirsiniz. Burası ne olur? dört bölü sekiz olur. dört bölü sekizden de bir bölü sekizi çıkartınca üç bölü sekiz olur. Yani şu parantezin içerisi üç bölü sekiz olur. Çarpı devamında şu işlemim üç bölü sekiz oldu. Devamında burayı da üç ile çarpar genişletirsiniz. üç kere bir üçtür. biri çıkartın iki. iki bölü dokuzdur. Evet, iki bölü dokuzdur. Aşağı taraftaki işlemimizi yapalım. Paydadaki işlemimizi. Burası üç, burası iki idi. Payda eşitlerken üç kere iki altıda eşitleriz. Ne olur zaten? üç kere bir üç, iki kere bir iki. Farkı nedir? bir bölü ikiden bir bölü üçü çıkarttığınızda payda eşitlediğiniz takdirde buranın farkı üçten ikiyi çıkartın bir bölü altıdır değil mi? Evet. Bu da bir, bir bölü altıdır aşağıda. Peki bunu yukarıya ters çevirip çarptığım zaman altı bölü bir şekline getiriyorduk. Doğru mu? Evet.
O halde diyorum ki yukarıdan aşağıya bir sadeleşmelerimiz olacak. Evet, üç yukarıda var, dokuz aşağıda var. dokuz üçe düşer. Şöyle üç gider, dokuz üç olur. Buradaki üç ile şu altıyı da sadeleştirirseniz üç gider, burada iki olur. Peki bu iki, iki, iki ile ikiyi çarparsınız dört, sekiz ile sadeleşir. Bu ikilerin ikisi birden gider. Değil mi? iki kere iki dört. sekizden de sadece iki kalır. Yukarıda sadece birimiz kalmıştı. Nihayetinde bu sorunun cevabı da bir bölü iki şeklinde en sade halde karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet. Üslü sayılarla rasyonel sayıların karışımı ama işlem hatası yapmaya da müsait bir soru. Evet, dikkat etmemiz gereken bir soru. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer olursa da mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Evet, yirmi dördüncü sorumuz. ikinin küpü eksi üçün karesi bölü parantezin içerisinde eksi iki var. Bunun da karesi var. Evet, par-, yani bu eksi iki parantezin içerisinde. Yani hem eksinin hem de ikinin karesini alacaksınız bu durumda. Dolayısıyla eksi ikiyi iki kere yan yana yazıp çarpacağız. Yani buranın dört olduğunu biliyorsunuzdur. Evet. Kolaydır. Evet, bilene. Bilmeyen için zordur arkadaşlar. ikinin küpünden üçün karesini çıkartmışız. Ya çok zor değil. ikinin küpü kaç? sekiz. Eksi üçün karesi kaç? dokuz. Böldük. Neye? Eksi ikinin karesine. Eksi ikinin karesine artık dörttür. Burası da eksi bir bölü dört olur arkadaşlar. Evet. Cevabımız da burada A seçeneğinde verilmiştir. Yani şurada bilmemiz gereken sadece küplerin karelerini ve basit toplama çıkartma işlemini bilmemiz gerekiyor yani. Negatif pozitif olayını bilmemiz gerekiyor. Şurada parantezin içerisindeki negatif bir sayının çift kuvvetlerinin pozitif çıktığını bilmemiz gerekiyor gibi. Bunları bildik mi bu soruyu yaparız arkadaşlar. Devam. Evet, yirmi beşinci sorumuz. Bir tane kesir çizgim var arkadaşlar. Kesir çizgimin üzerinde üç çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti var. Artı devamında kesir çizgimin üzerinde bu yine üç çarpı ikinin dokuzuncu kuvvetiyle bir şey toplamışız. Yani altı çarpı ikinin beşinci kuvvetini toplamışız. Bu da bu demek arkadaşlar. Bölü on ikinin küpü var. Aşağıda da on ikinin küpü var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi fark ettiyseniz onu izah etmek istiyorum. Ortak çarpan parantezini alacağım ama buradaki altı denen arkadaş üç ile ikinin çarpımıdır zaten. O zaman üç çarpı iki dersek buraya altı yerine. Şurada zaten ikinin beşinci kuvveti vardı. Bir tane daha geldi. ikinin altıncı kuvveti oldu. Dolayısıyla burası üç çarpı. Evet, burası üç çarpı ikinin altıncı kuvveti olur. Yani şu beşe bir daha eklersiniz. ikinin altıncı kuvveti. altıyı açtım. Çarpanlarını ayırdım. Bu ikinin birinci kuvvetinde şu ikinin beşinci kuvvetine ekleyince ikinin altıncı kuvveti olur. Yani burası üç çarpı ikinin altıncı kuvveti. üç çarpı ikinin altıncı kuvveti burada var. Önünde de şu vardı. üç çarpı ikinin dokuzuncu kuvveti var. O zaman ben burayı ortak çarpan parantezine alırken küçük olan üç çarpı neymiş? ikinin altıncı kuvveti parantezine aldım. Yani bu tarafta artının sağında hiçbir şey kalmadı artık. bir kaldı. Sadece bir kaldı. Evet, sol tarafında ne kaldı? üçün tamamını aldım. Değil mi? üçün tamamını aldım. iki üzeri dokuzun da altısını aldıysam iki üzeri üç kalır. Yani ikinin küpü ne demek? ikinin küpü sekiz. Bir daha dokuz. Bir de şurada kalmıştı. Evet. Yani onu da yazayım. ikinin küpü artı bir kaldı burada arkadaşlar. Evet. Böldüm.
Şimdi arkadaşlar burası da on iki dediğimiz sayı aslında altı ile ikinin çarpımı, üç ile dördün çarpımı falan. Şimdi ben on ikiyi de şöyle açarım arkadaşlar. Şuna benzetmeye çalışacağım. üç üzeri üç ile dört üzeri üçün çarpımı ya bu. on iki. Üstleri eşit. Tabanları çarptık. on iki üzeri üç. Ne demek? üçün küpüyle dördün küpünün çarpımı. Peki ben bu dördün küpünü de ikinin karesinin küpü şeklinde yazarsam şuna benzeteceğim. ikinin karesinin küpü. Ne demek? ikinin karesinin küpü. ikinin karesinin küpü. Üstleri çarptım. iki kere üç altı. Yani ikinin altıncı kuvveti. O halde ben bunu da böyle açarım. üçün üçüncü kuvveti çarpı ikinin altıncı kuvveti mi? Evet. ikinin altıncı kuvveti yukarıda var. ikinin altıncı kuvveti aşağıda var. Bunlar birbirini götürür. Şuradaki üç gider. Buradaki üçün küpünden geriye üçün karesi kalır. üçün karesi. E burada ne kaldı arkadaşlar? Yukarıda ikinin küpü sekizdi. Bir daha dokuz. E üçün karesi kaç? üçün karesi de dokuz. dokuzu dokuza bölersek bir olur arkadaşlar. Bu da D seçeneğinde verilmiştir. Evet. Böyle. Bu işlemimiz de böyle. Devam ediyoruz. Evet, yirmi altıncı sorumuz arkadaşlar. Kesir çizgimin üzerinde bir artı üç artı üçün karesi var. E çok kolay hocam, bu kadar kolay da sorulmaz demeyin. Bilmeyenler var. Evet, yapalım. bir artı üç artı üçün karesi. Nedir? Bir dakika, altı da okuyayım o zaman. bir artı üçün eksi birinci kuvveti var. Aşağıda bir artı üçün eksi birinci kuvveti artı üçün eksi ikinci kuvveti var. O zaman yukarıyı yazalım arkadaşlar. bir, üç daha dört. üçün karesi kaç? dokuz. dört, dokuz daha on üç yapar. Evet, yukarıyı bulduk arkadaşlar. üçün karesi dokuz, bir daha on, üç daha on üç. Tamam. Yukarısı bu. Aşağıya bakalım arkadaşlar. Aşağıda ne var? bir artı üçün eksi birinci kuvveti demiş. bir artı üçün eksi birinci kuvveti. Eksi birinci kuvveti ne oluyordu? bir bölü üç. Artı üçün eksi ikinci kuvveti. Bu ne? Bu da bir bölü dokuzdu. Değil mi? Payda eşitlediğiniz takdirde üçü dokuza benzetmek için üç ile genişletirsiniz değil mi? üç kere üç dokuzdur. Burası ne olur? üç bir daha dört, dört bölü dokuz olur. Bir de bir var önünde. bir artı değil mi? dört bölü dokuz olur. Şurayı genişlettiğiniz zaman burayı üç ile genişlettik değil mi? üç kere bir üç, bir daha dört. Paydamız da ortak dokuz. Peki dokuz kere bir dokuz, dört daha on üç. Yani on üç bölü dokuz olur. Burası ne? on üç bölü on üç bölü dokuz. on üç bölü on üç bölü dokuz. Evet. Cevabımız dokuz. Hocam nasıl oluyordu bu? Hatırlayın demiştim ya bir bölü bir bölü işte bir bölü bir bölü ne bileyim üç. Bu üçtür. Yukarı aşağı aynıysa en alttaki neyse odur. Böyle üç tane görürseniz. İşte üç bölü üç bölü altı. altıdır bu. İşte ne bileyim beş bölü beş bölü yirmi bir. yirmi birdir. Yukarıdakiler birbirini götürecek. Niye? Çünkü bu on üç sabit kalacak. Şu dokuz bölü on üçte ters dönünce bunlar birbirini götürecek. Geriye dokuz kalacak. Bunu fark ederseniz arkadaşlar çok rahat yapabilirsiniz. Evet, üç, on üç bölü on üç bölü dokuz nedir? dokuzdur. Ters çevirdik çünkü on üçler sadeleşti. Cevabımız dokuz oldu. Evet arkadaşlar, böyle biraz uğraştırıcı gibi ama işlem hatası yapmadıktan sonra çok rahat yaparsınız. Evet, devam ediyorum. Arkadaşlar yirmi yedinci sorumuzda ikinin beşinci kuvvetiyle beşin karesini çarpmışız. Sonra toplamışız neyi? iki çarpı onun karesiyle. Burayı toplamışız. Sonra bölmüşüz. Bölü çizgisi var. Kesir çizgimin üstü buraydı. iki üzeri beş çarpı beşin karesi artı iki çarpı onun karesi. Bu kesir çizgimin üstü. Kesir çizgimin altında ise iki üzeri dört çarpı on artı iki üzeri üç çarpı beş. ikinin küpüyle de beşi çarpmışız yani sağda. Evet. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu fark etmeniz lazım. Şöyle ikinin beşinci kuvveti burada var. Tamam, güzel. Burada beşin karesi var. Tamam, güzel. Burada iki varken burada da onun karesi var. onun karesi demek aslında ikinin karesiyle beşin karesinin çarpımları değil midir onun karesi? Şimdi ben onun karesini bir attım kenara. ikinin karesi beşin karesi. Burada bir de iki var. O zaman ikinin karesi ve iki ile çarptığınız zaman ikinin küpü olur. Burası ikinin küpü ve beşin karesinin çarpımı olmaz mı? Olur. ikinin küpü beşin karesi sağ tarafta var. ikinin beşinci kuvveti çarpı beşin karesi de sol tarafta var. Ortak çarpan parantezini alacağım zaman diyorum ki ikinin küpü mü küçük, ikinin beşinci kuvveti mi? ikinin küpü küçük, doğru. Bir tane onu aldım. Diğer tarafta beşin kareleri aynı zaten. Güzel. O halde ikinin küpü ile beşin karesinin çarpımı sağ tarafta olan ikinin küpü çarpı beşin karesi. Bu ne? Bu sağ tarafta olanlar. Sol tarafta da ikinin küpünü aldıysam ne kaldı geriye? ikinin beşinci kuvvetinden ikinin karesi kalır. Doğru mu? Sonra ikinin beşinci kuvvetinin tamamını aldım. Nedir bu? Tamamını aldıysam bir şey kalmamıştır. bir kalmıştır. O halde bir kere ikinin karesi yani dört kere bir dört. Onu yazmaya gerek yok. Bunun tamamını aldım zaten. Bu tarafta neyim kaldı? Artı. Bu tarafta da hepsini aldığım için neyi kaldı? Sadece bir kaldı arkadaşlar. Bu biri unutmayın. Evet. Böldüm. Yani burada ikinin karesi artı bir, o da beştir arkadaşlar. Ha, güzel, beşin karesi varmış. O da beşin küpü olacak zaten. Bir sonraki hamlede onu göstereceğim. Evet, aşağıda neyimiz var arkadaşlar? Bak ikinin dördü var burada. ikinin dördüncü kuvveti çarpı on var. on dediğim sayı iki çarpı beş değil midir? Evet. Burada ikinin dördüncü kuvveti varsa bu iki ile de çarptığınız zaman şu ikinin birinci kuvvetini o biri de buraya eklemiş olursunuz. Burası ikinin beşinci kuvveti olur. Burası. Gitti. on dediğimiz yerden de geriye sadece beş kalır. Tamam mı? ikinin beşinci kuvvetiyle beşin çarpımıdır burası. Onu düzeltelim. Şöyle ikinin beşinci kuvvetiyle beşin çarpımıdır. Artı bu ifademiz var değil mi? ikinin küpü çarpı beş. Burada da ortak çarpan parantezini alırken arkadaşlar en küçüğümüz yine ikinin küpüyle beşin çarpımıdır. ikinin küpü çarpı beş parantezini aldım. Burada ne var? beşin tamamını aldım. ikinin küpünden ikinin karesi kaldı. Doğru mu? ikinin karesi artı burada da bir kalmıştı. Sadeleştirmelerimiz var arkadaşlar ki zaten cevap çıktı ortaya. ikinin karesi artı bir yukarıda var. ikinin karesi artı bir aşağıda var. Ne olur? Bunlar birbirini götürür. Yani dört, bir daha beş, beş, beş bölü beş bunlar birbirini götürdü. Burada ikinin küpü var. Yukarıda da aşağıda da var. İkisi birbirini götürdü. Yukarıda beşin karesi var. Aşağıda beş var. beş gider, beşin karesinde de beş kalır. Yani yirmi beş bölü beş o da beştir. O halde cevabımız A seçeneğinde verilmiş arkadaşlar. O da beş. Evet. Bu. Yapmamız gereken işlem bu. Zor sınavlarda en fazla böyle şeyler görürsünüz arkadaşlar. Çok da bir şey görmezsiniz derken bunu da görebilirsiniz. Bu da biraz zor. Şöyle Arkadaşlar hemen izah etmeye çalışıyorum. altının küpü çarpı parantez içerisinde üçün karesi ile ikinin karesinin toplamı var. Ve onun da parantezin dışında da eksi ikinci kuvveti var. Evet. Önce parantezin içerisindeki üçün karesi ile ikinin karesini topluyoruz. Sonra bunun eksi ikinci kuvvetini alıyoruz. Sonra bunu çarpıyoruz. Neyle? üçün eksi ikinci kuvvetiyle ikinin eksi ikinci kuvvetinin toplamlarının karesiyle çarpacağız. Evet. Sıradan gidince daha net anlaşılır. Şimdi altının küpü, altının küpü dursun değil mi? Ellemeyelim. Şimdilik altının küpü olduğu gibi kalsın. Bir bırakalım kendi halinde. Altının küpü kalsın. Çünkü diğer işlemleri bir inceleyelim. Burada neler çıkacak? üçün karesi ile ikinin karesinin toplamı. Şurası ne yapar? üçün karesi kaç? üçün karesi dokuz. ikinin karesi kaç? dört. dört ile dokuzu toplayın. Burası on üçtür. on üçün eksi ikinci kuvveti nedir? on üçün eksi ikinci kuvveti. on üçü ters çevir. bir bölü on üç. bir bölü on üçün de karesidir. Yani on üçün karesi kaç? yüz altmış dokuz. Gerek var mı? Dursun şimdilik. Belki şurada da öyle bir şey çıkar. Sadeleştiririz. Hiç boşuna uğraşmayın. Evet, sonra çarpı diyoruz arkadaşlar. Altının küpü dursun. Ellemeyin ona. Ona karışmayın. Burayı da tekrar edeyim. üçün karesi ile ikinin karesini topladım. dört, dokuz daha on üç. on üçün de eksi ikinci kuvvet demek. Ters çevirdim. bir bölü on üçün karesi demek. O da bir bölü on üçün karesi yüz altmış dokuzdur. Yani bir bölü yüz altmış dokuz olsun. Dursun. Dedim çarpı. Burada ne var şimdi? üçün eksi ikinci kuvveti. üçün eksi ikinci kuvveti ne demek? bir bölü üçün karesi bir bölü dokuzdur yani. Artı ikinin eksi ikinci kuvveti. ikinin eksi ikinci kuvveti demek. Bu da bir bölü ikinin karesi bir bölü dörttür yani. Ve bunların da karelerini almış arkadaşlar. Bunların da karelerini alacak. Şimdi bunların karelerini almak için önce bir paydasını bir eşitleyelim. Bunları bir toplayalım arkadaşlar. dört ile dokuz aralarında asaldır. dört kere dokuz otuz altı. Paydamız otuz altı. Payımız kaç oluyor? dokuz, dört daha on üç. He bak gene on üçü bulduk. Ve bunun karesi. Bunun karesi olduğuna göre şöyle yazacağız. on üçün karesi bölü otuz altının da karesi var. Arkadaşlar bundan sonra yapmamız gerekenler sadeleştirmelerdir. Evet. Sadeleştirmeyi de şöyle yapalım. İzah edeyim. on üçün karesi bir bölü on üçün karesi var. Doğru mu? bir bölü on üçün karesindeki on üçün karesi gider. Yukarıda bir on üçün karesi var. Gitti. Bunlar gitti. Şimdi altının küpü var yukarıda. Aşağıda otuz altının karesi var. Şimdi altının küpü demek altının karesiyle altının çarpımı değil miydi? altının karesiyle altının çarpımıydı. otuz altının karesi demek otuz altı çarpı otuz altı idi. Yani altının karesi nihayetinde bir tanesi otuz altıdır. Evet, altının karesinden karesini attım. Şöyle düzelteyim hatta şöyle diyeyim. otuz altı çarpı otuz altı şu demek değil mi? otuz altı ile otuz altının çarpımı. Şu altının karesiyle şu otuz altı da birbirini götürsün ki bir tane altı bölü otuz altı kalsın. Bu da altı bölü otuz altı ne demek? altıya bölersiniz bir, altıya bölersiniz altıdır. bir bölü altıdır arkadaşlar sorumuzun cevabı. Evet. Bu şekilde yapacağız. Ee, bu şekilde bitireceğiz işimizi yani. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuz. Evet. Kalemimin rengini tekrar kırmızıya çevirdim. İşleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar altı üzeri beş artı iki çarpı altı üzeri dört. Evet. Bölü dokuzun küpü eksi dokuzun karesi var. Evet. Şöyle altının beşinci kuvveti burada var. altının dördüncü kuvveti burada var. Burada altının dördüncü kuvveti parantezine alırsam buradan geriye altı kalır. Değil mi? altı. altının beşinci kuvvetinden geriye altı kalacak. Artı devamında buradan geriye ne kalır? Buradan geriye de iki kalır ki o da altı iki daha sekizdir. dokuzun küpünden dokuzun karesini çıkartmışız. Arkadaşlar dokuzun karesi parantezine alırsam buradan geriye dokuzun kendisi kalır. Eksi dokuzun karesinden geriye de bir kalır. dokuz eksi bir sekizdir. altı iki daha sekizdir. O halde bu iki arkadaş birbirini götürecek. Yukarıda kalır sekiz değil mi? Aşağıda kalır sekiz. Bunları birbirini götürsün. Değil mi? Boşuna bekletmeyek. Şimdi altının dördüncü kuvveti var. dokuzun karesi var. Arkadaşlar dokuzun karesini yani aslında çok rahat yaparız ama şöyle. altının dördüncü kuvvetini şöyle açıyorum ben. üçün dördüncü kuvvetiyle ikinin dördüncü kuvveti değil mi? Üstlerimiz aynı iken tabanları çarparız ki altının dördüncü kuvvetini böyle açtım. Çünkü ben bu dokuzun karesini de şöyle açmak istiyorum. dokuzun karesi demek üçün karesinin karesi değil mi? üçün karesinin karesi. Bu ne demek ki? üçün karesinin karesi. üçün karesinin karesi de üçün üstündeki iki kere iki dörttür. Yani üçün dördüncü kuvvetidir. O halde bunlar birbirini götürsün. ikinin dördüncü kuvveti de kalsın bana on altı. Diyeyim ki boşuna bunları çarpıp bölmeye gerek yok. Çarpanlarını ayırırım, sadeleştiririm. Böler, parçalar, yönetirim ben bunları değil. Sınavı da böyle yönetin arkadaşlar. Diyorum. Bu soruyu da böyle geçiyoruz. Devam arkadaşlar. Arkadaşlar otuzuncu son sorudayız şimdi. Bu soruda da kesir çizgimin üstünde dördün dokuzuncu kuvvetiyle ikinin eksi altıncı kuvvetini çarpmışız. sekizin karesine bölmüşüz arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bunları ikiye benzetmeye çalışacağım. Çünkü dört demek ikinin karesi, sekiz demek ikinin küpü demek. Şimdi ben bunları ikiye benzetirsem çok rahat sadeleşmeleri görürüm. Yani dördün dokuzuncu kuvveti demek ne demek? ikinin karesinin dokuzuncu kuvveti. Üstün üstü üstlerin çarpımıydı. dokuz kere iki on sekiz. Yani burası ikinin on sekizinci kuvvetidir. Çarpı ikinin eksi altıncı kuvveti var arkadaşlar. Bu ne demekti? ikiyi ters çevirdim. bir bölü iki. bir bölü ikinin altıncı kuvveti olur. E şimdi bir bölü ikinin altıncı kuvveti on sekizinci kuvvetiyle sadeleşir. Şöyle yukarıda on sekiz aşağıda altıdır. Bu yukarı gittiğinde yani buranın tamamı gider. iki üzeri altının tamamı gider. on sekizden de altıyı çıkarttığınız zaman iki üzeri on iki kalır değil mi? Evet, yukarısı iki üzeri on ikidir. Bitti arkadaşlar. Burası iki üzeri on ikidir. Peki sekizin karesi ne demek? sekizin karesi. sekizin karesi de şu demek. ikinin küpünün karesi. Değil mi? ikinin küpü sekizdi. sekizin karesi. ikinin küpünün karesi. Evet. üç kere iki de altı yapar. ikinin küpünün karesi de altı yapar arkadaşlar. iki üzeri altı. iki üzeri altı aşağıda, iki üzeri on iki yukarıda. Yani iki üzeri altı kalır arkadaşlar. Peki iki üzeri altı ne demek? iki üzeri altı da altmış dört demek arkadaşlar. Gigabyte hesabımızı bilmeyenler vardır belki. Gigabyte hesabı yapmıştım akılda kalsın diye. ikinin üstleri. Evet, ikinin üstlerini yaparken arkadaşlar iki, dört gigabyte, sekiz gigabyte, on altı gigabyte, otuz iki gigabyte, altmış dört gigabyte, yüz yirmi sekiz gigabyte vardı. iki yüz elli altı gigabaytlarımız vardı. Sonra beş yüz on ikilerimiz vardı. Başka bir de bin yirmi dört gigabaytlarımız falan vardı. Bunlar ikinin Bu birinci kuvveti, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci kuvveti, sekizinci kuvveti, dokuzuncu ve onuncu kuvvetler arkadaşlar. Bunu da hafızanıza almaya çalışın. Hafıza kartlarında böyle ya da flash belleklerde ya da işte ne bileyim telefonlarda, çekirdek bilmem ne özelliklerinden gigabaytlarda bunları görürsünüz. Yani gidip mağazaya hocam ben elli gigabaytlık bir hafıza kartı istiyorum deseniz öyle bir şey yok kardeşler. elli gigabayt nerede var? otuz iki, altmış dört var. Arasından birini seçler yani. Anlatabildim mi? Bunları ezberleyin. Bunlar ezberlemeyin aslında. Hafızanıza tutmaya çalışın. Üst üste ekleyin yani. on altı, otuz iki. Yani ikinin dördüncü kuvvetinin on altı olduğunu hatırlarsanız beşinci kuvveti on altıdan sonra iki katı otuz iki. altıncı kuvveti altmış dört, iki katı kaçtı? yüz yirmi sekiz. Ha bu yedinci kuvvetiydi. Oradan hafızanıza tutabilirsiniz arkadaşlar ki zaten bin yirmi dört onuncu kuvvetidir gibi. Evet. Bugünlük de bu kadar kıymetli arkadaşlarım. Anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.